Melisa, Serkan, hadi Nisa'ya kışkırtma yapalım mı? Ne dersiniz?
Kışkırtma mı?
Evet, kışkırtma yapalım. Eve gizlice gireceğiz, tamam mı? Bakın saat on iki, eve gizlice gireceğiz. Onu korkutacağız. Lambaları kapatacağız. Biz dışarıya çıkıyoruz diyeceğiz.
E bizi görür.
Biz hayır dışarıya çıkıyoruz diyeceğiz. Çıkmayacağız, tamam mı? Hadi gelin koşun.
O da gelirse.
Ben şimdi Nisa'yı söyleyeceğim. Biz dışarı çıkıyoruz diyeceğim. Lambaları kapatacağız.
Ben de geliyorum derse.
Hayır hayır o gelmeyecek. Onun ödevi var. Gelemez zaten.
İyi hadi gel.
Hadi gelin biz ona kışkırtma yapalım, tamam mı? Acaba ne yapacak çok merak ediyorum. Hadi gelin bakalım. Nisa, anneciğim ne yapıyorsun burada?
Ödev yapıyorum.
Ödev mi yapıyorsun?
Evet.
Anneciğim biz dışarı çıkacağız. A V M'ye gideceğiz. Sen de gelmek ister misin?
Hayır.
Ha, niye gelmiyorsun?
Benim ödevim var.
Ay anneciğim senin ödevin vardı değil mi ya? Doğru, sınavın vardı. Hadi sen sınavına çalış anneciğim, tamam mı? Biz hemen gidip geliriz. Kapıyı kimseye açma, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Bak dikkat et kendine, tamam mı anneciğim? Biz hemen geliriz.
Şimdi ne yapalım? Lambaları söndürelim mi?
Şimdi ne yapalım? Hadi lambaları söndürelim. Sonra hadi beraber lambaları söndürelim. Sen televizyonu da kapat Serkan, televizyonu da kapat.
Televizyonu kapatayım mı?
O kalsın, o kalsın. Hadi gelin bu aranın da lambasını söndürelim. Sonra gelip salona yere saklanacağız, tamam mı? Hadi ha, kapıyı örtüyor gibi yap. Kapıyı çat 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 örtüyor gibi yapalım da bizim gittiğimizi zannetsin. Sonra ne yapacağız biliyor musunuz?
Kapatalım.
Heh, kapat lambayı. Hadi tamam, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Serkan sen yavaşça zile basacaksın. Sonra biz saklanacağız. Bakalım ne yapacak Nisa, tamam mı?
Tamam.
Hadi gelin saklanalım. Ya, ni Melisa gel gel gel, sen benim yanıma gel.
Hazır olun, ben basacağım.
Evet tamam, biz hazırlanalım. Gel şu kapının arkasına saklan Nisa. Biraz burası karanlık. Hadi biz buraya saklanalım. Serkan sen zile bas. Koşarak yanımıza gel, tamam mı? Bir, iki, üç. Hadi koş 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 koş. Gel anne, gel gel Serkan gel. Koş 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 koş. Nisa gelecek şimdi, koş. Koş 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 gel. Saklan saklan hemen saklan.
Nereye saklanacağız?
Hadi saklan buraya bir yere. Görmesin. Şimdi ne yapacağız bakalım. Çok merak ediyorum. Bakalım Nisa ne yapacak. Saklan oraya, saklan.
Aa, kapı çalıyor. Kim geldi acaba? Annem gel gitmiştir. Bir şey mi unuttular ki? Ben hemen kapıya bakıp geleyim. Aa, lambalar da kapalı. Kim geldi ki? Aa, lambaları da açayım, sonra kapıyı açayım. Aa, kimse yok. Biri şaka mı yapıyor acaba? Hemen kapıyı kilitleyeyim. Geri ödevime devam etmeliyim.
Melisa kardeşin nasıl inandı değil mi? <laughs> Ay iyice korkacak şimdi ya, şaşırdı. Ay Hello Neighbor ne yapıyor acaba, şaşkın, gel bir de ona bakalım. Ah, ah Hello Neighbor gördün mü ya, nasıl inandı değil mi? <laughs> Ay çok komik oldu ya, ay inanmıyorum.
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Kapısına vuracağız gizli gizli. Bakalım, evet kapısına vuracağız, tamam mı?
Kapıyı mı?
Hello Neighbor bu görevi sana veriyorum.
Hadi.
Kapısına sen vuracaksın, tamam mı?
Tamam hadi.
Sonra geri saklanacağız.
Tamam.
Bakalım ne yapacak. Ay iyice korkacak ya. Koş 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 koş, kapısını çal.
iki, üç, saklan saklan. Bakalım ne yapacak şimdi? Ben de saklanayım. Sen oraya gir çabuk gir. Çık yanına geleceğim.
Ya da buraya güvenli.
Burası daha güvenli. Bakalım şu delikten gözüküyor zaten ne yaptı ne yapmadı.
Aa, bu kapıya vuran da ne? Ay iyice korkmaya başladım. Ne oluyor ya?
Melisa, Melisa hello neighbor. Ay Nisa iyice korkmaya başladı. Şimdi evet cidden.
Tamam.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Televizyonu açacağız. Birisi televizyonu açtı zannedecek, tamam mı? Hadi hadi.
Neyse koş televizyon aç.
Hayır hello neighbor sen aç sen.
Ben mi açayım?
Hadi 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 sen aç. Koş koş koş.
Ben burada saklanıyorum.
Sen oraya saklan tamam mı? Hello neighbor. E, İstersen bizim videomuzu aç tamam mı? Bizim videomuzu açarsan bizim geldiğimizi zanneder.
Tamam.
Evet evet sesini aç. Bizim geldiğimizi zannetsin tamam. Hadi açtım. Çabuk saklan çabuk çabuk çabuk. Şimdi sesini duyup gelecek. Melisa saklan. Sen nereye gidiyorsun ya? Allah Allah saklanacak yer bulamadılar. Hadi hadi iyice saklan. Ben de perdenin arkasına saklanacağım tamam mı? Kafana yastık falan ört. Dur Nisa sen de şunu üstüne al. Melisa sen de bunu al. Hah, sakladım sizi oraya. Burada bekleyin tamam mı? Şimdi Nisa gelir. Ben de perdenin arkasına saklanacağım.
Tamam hadi.
Bakalım ne yapacak. Ay şunun arkasına ben de buraya kapının arkasına saklanayım. Hemen geleyim.
Ben çalıştıracağım. Ben polis.
Aa.
Televizyon mu açıldı?
Aa.
Anne ben çalışacağım. Ben de.
Ne kaldı burada?
Aa, lambalar niye kapalı?
Bir bakayım. Kek. Evet, onu da yiyeyim. Sıra şu çikolatalara geldi.
Ay iyice korkmaya başladım. Nerede kaldı annemler ya? Aa, annem gibi mi arasam? Ya televizyonu kim açtı ya? Kendi kendine mi açıldı? İyice korkmaya başladım. Şimşek de çakıyor. Ne yapacağım ben şimdi? Ama telefonun da şarjı bitmiş. Anne çabuk gelin. Ben en iyisi ödev yapmaya devam edeyim.
Melisa, Serkan, ben şu televizyonu kapatayım hemen. Ay nasıl inandı gördünüz mü?
Allah inandı aramadı ama iyi ki buraya bakmadı ha.
<laughs> Ay iyi ki buralara bakmadı ya, bizi görmedi.
Vallahi zor oldu yoksa.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Gürültü yapacak bir şeyler bulmamız lazım. Ses çıkartmamız lazım.
Ne bulacağız?
Anne, anne
Ay iyice var ya.
Tableti vurayım mı?
Bak hayır hayır saçmalama.
şunu yere atayım mı? Şunu yere atayım mı?
Hayır o da olmaz ya, ses çıkaracak bir şeyler bulmamız lazım.
Ne yapalım ya? Hadi yürü.
Ne yapsak ki? Tencere tava mı getirsem acaba ben ya? Ay buralarda tencere tava saklanmış olmam lazım bir yere.
Yok ki bir şey.
Ha, evet onları birbirine vuralım. Harikasın Hello Neighbor, çok iyi. Gel Melisa Melisa sen de gel. Gürültü yapacak bir şeyler bulalım. Sonra gürültüye gelir belki. Hadi Hello Neighbor, Melisa ses yapalım tamam mı? Gürültü yapalım. Bakalım Nisa ne yapacak? Ay iyice korkacak ya. Neyse hadi gürültü yapmaya devam edin. Bakalım Nisa ne yapacak? Hemen saklanalım sonra tamam mı? Hadi gelir şimdi tamam tamam. Hadi saklanın saklanın. Hadi çabuk. Ay çabuk saklanın bir yere. Oradan izleyelim tamam mı?
Gel gel.
Çabuk çabuk koşun koşun koşun. Şimdi gelir. Çabuk saklanın.
Aa, bu sesler de ne ya? Gidip ben mi bakayım? Ya kimse de gözükmüyor.
Anne neredesiniz? Siz mi geldiniz yoksa? Abla, baba neredesiniz? İyice korkmaya başladım. Ne yapacağım şimdi? Ben en iyisi bir geri gideyim. Bir daha da kapıyı kimse açmayayım.
Allah'tan buraya bakmadı ya. Ay sen neredesin? Zaten hiç gözükmüyorum. Ben bile zor görüyorum seni. Ay hello neighbor. Ne yapacağız şimdi biliyor musunuz? Gene kapısını çalacağız. Zile basacağız, tamam mı? Bu sefer çalıp kaçacağız. Hello neighbor, sen o görevi iyi yapıyorsun. Hadi hello neighbor, saklanalım çabuk çabuk çabuk. Şimdi gelir, şimdi bizi arar. Hiçbir yerde bulamaz. Ay ben de yerime gideyim ya.
Geldim.
Şaşkın bizi bulamazsın. Ay ben, ben de buraya saklanayım, şu delikten bakayım.
Aa, bu ses nereden geliyor ya? Gene biri vuruyor. Bu sefer bulacağım seni. Kimsin sen? Annem mi geldi acaba? Neredesiniz ya? Abla, baba, anne. Buldum sizi.
Buldu ya.
Ah Nisa bizi buldu ya. Ay Nisa, sana kışkırtma yapıyorduk. <laughs> Ay seni sana şaka yapalım dedik anneciğim. Ay bizi buldu sonunda.
Anne ben korktum.
Korktun mu?
Korktun mu? <laughs> Ay korkmuş Nisa.
Korkmuş Nisa.
Yerim ben sizi. <laughs> Nisa nasıl kışkırtma yaptık sana ama değil mi?
<laughs> Korktu ama bizi buldu.
Hep sen mi yapacaksın babaya Nisa'ya değil mi?
Ya.
Biraz da biz Nisa'ya yapalım.
Anneme yapacağım.
Tamam, bir dahakine anneye yapalım, tamam. <laughs> Bakalım bana yapınca neler olacak. Hadi görüşürüz.
Anne, anne, anne.
Ne oldu?
Anne, aşağıda merdivenlerden garip sesler geliyor anne.
Ne, ne? Hadi gel bakalım, ben de merak ettim ya.
Gel anne.
Rüya falan mı gördü acaba bu çocuk? Ne sesleri ya? Nerede? Hangi merdivenlerde?
Anne merdivenlerden.
Orada dışarıdaki merdivenler mi?
Evet.
Ya komşu falan olabilir Nisa.
Hayır anne, onun gibi ses gelmiyor ama.
Nasıl sesler geliyor?
Ha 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 gibi.
Nasıl ha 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 gibi? Noel Baba mı acaba?
Evet.
Ne bu? Ay, hadi gel gidip bakalım neymiş acaba?
Bilmiyorum.
Ay dur, burada mı? Ah, lambalar da sönük Nisa. Emin misin burada bir yerde olduğuna?
Anne orada bir şey var.
Ne var orada?
Gölge var orada.
Gölge mi var? Acaba kimin gölgesi o Nisa?
Evet.
Aa, sen de Noel partisine gidecek gibi niye giyindin böyle koşmada?
Bilmiyorum.
Noel şapkası takmışsın. Ama çok güzel almış.
Evet.
Ama şunu çok merak ettim. O sesler nereden geliyor Nisa? Aa, o da ne? Aa, ben de bir gölge gördüm sanki.
Evet.
Aa, o da kim ya? Aa, orada bir şey var.
Orada bir şey var.
Hareket ediyor. Aa, bu sesler de ne? Aa, şapkasını sallıyor Nisa. Aa, şapka sallıyor. Kim olabilir o? Aa, kim o ya?
Bilmiyorum.
Aa, o da ne? Aa, bir saniye şapka sallıyor. Aa, bu da ne? Yürüme sesleri geliyor. Aa, geliyor mu?
Geliyor anne.
Ay, ne yapacağız Nisa? Ne yapacağız?
Kapıyı mı örtsek?
Kapıyı örtmeyelim. Kim olduğunu bulmamız lazım.
Kim olabilir acaba Nisa? Hadi gel gidip bakalım. Dur önden ben gideyim. Ayakkabımı giyeyim önce. Ayakkabımı giyeyim sonra gidip bakalım. Hadi Nisa gidelim bakalım kimmiş o?
Tamam hadi.
Acaba kim?
Bir şey yaptı.
Ah! Oh, ne yaptı Nisa?
Bakalım mı?
Bakalım.
Anne bilmiyorum.
Ah, o da ne? Nisa, Noel Baba mı geldi yoksa?
Anne.
Hadi koş gidip onu al.
Bilmiyorum.
Acaba içinde bir şey mi var? Ne o? Çok merak ettim. Hadi getir bakayım. Ah, o da ne? Aa, sürpriz yumurta.
Bu anne.
Ah, siyah bir şey mi gördün?
Orada siyah bir şey gördüm gibi sanki.
Noel Baba değil mi?
Evet.
Ah, bak ne güzel sana.
Yo.
Ah, o da ne ya? Ah, bu ne ne? Ah, yine bir şey attı Nisa.
Ne? Alayım mı?
Hadi al bakalım. Aa, sana abur cubur gönderip duruyor Nisa.
Orada siyah bir şey var.
Aa, siyah bir şey mi var?
Evet.
Aa, bu da ne? Aa, şeker, dondurmalı şeker.
Evet.
Sürpriz yumurta. Demek ki seni seven birisi bu Nisa. Ah, bakalım. Ah, orada bir şapka gözüküyor. Hadi gidip bak. Ah, Nisa. Aa, bir şey daha attı. Hadi onu da alalım. O da ne? Gel bakayım. Aa, bu da ne ya? Bir tane daha attı.
Evet.
Sürpriz yumurta adam mı? Nedir bu ya? Allah Allah, yumurta.
Bilmem.
Ah, bir şey, bir ses daha geldi.
Bir şey var.
Ah, o da ne? Bir tane daha mı attı? Ay inanmıyorum. Bu da ne ya?
Anne orada siyah bir şey var.
Siyah bir şey mi var? Bakayım o ne? Aa, bunu da benim için göndermiş herhalde.
Evet.
Ah, bir şey söyleyeceğim, şapka sallıyor. Ah, ne istiyor acaba ya? Gitsek mi yanına? Hadi bir teşekkür edelim.
Şapka mı verdi?
Kim o acaba? Çok merak ettim. Hadi gel gidip bakalım. Bunları da sonra yeriz, tamam mı? Bunları buraya bırakalım Nisa. Bunları buraya bırakalım. Gidip gelelim bakalım kimmiş o. Tamam mı? Çok merak ediyorum. Kim o? Nisa hadi gel gidip bakalım. Acaba kim bu?
Burada biri yok.
Ha, birisi mi var? Kim o? Ah, kimseler de gözükmüyor burada ya. Biraz daha mı aşağı insek acaba? Hadi Nisa.
Orada bir telefon var.
Ah, telefon mu var? Aa, kim ya? Komşulardan biridir Nisa. Kim olacak bu saatte? Ah, Allah Allah. Kim ya?
Kaçıyor.
Nisa siyah bir şey var. Ayaklarını görüyorum ben buradan. Aa, kim acaba o ya?
Simsiyah.
Simsiyah. Aa, lamba da kapandı. Gözükmüyor Nisa. Kim olabilir?
Anne geliyor.
Ay geliyor geliyor. Kim acaba bu ya? Allah Allah, başında da şapka var. Aa, kim ya bu? Aa, Cadı ablaya benziyor bu. Cadı abla mı geldi? Cadı ablaya benziyor. Nisa kim acaba bu?
Aa, evet.
Ay çok merak ettim kim? Dur koş koş koş, bir eve çıkalım koş. Ay çık yukarı, çık çık çık. Yüzü de gözükmüyor ya.
O da geliyor.
Kim bu acaba? Yüzü de gözükmüyor. Ah, yüzünü kapattı iyice Nisa. Kim olabilir bu? Ah, çok korktum. Bakayım.
Aa geliyor.
Hadi hadi lütfen lütfen bize yüzünü göster.
Burnu var.
Kim acaba Nisa? Hadi bir daha bakalım.
Bakalım hadi. Aç hadi.
Hadi lütfen yüzünü göster. Lütfen yüzünü göster. Aa, Cadı abla gelmiş. Çok tatlı bu Cadı abla Nisa. Bak bize hediyeler getirmiş. Ah, bize hediyeler mi getirdin Cadı abla? Çok teşekkür ederiz. Hadi gel seninle beraber eve gidelim. O sürpriz yumurtaları açalım olur mu Cadı abla? Hadi koş koş koş. Ay biz de korkuttun sen ya. Biz de başka birisi sandık. Yabancı sandık. Cadı ablaymış.
Evet.
Aha, benim iyi biri olduğuma inandılar. Nasıl da sürpriz yumurtalara kandılar. Şimdi Nisa'yı Squid Game bebeğine dönüştüreyim de görsün. Gel bakalım benimle tatlı kız. Gel seninle bu güzel sürpriz yumurtaları açalım, ne dersin? Gel benimle. Tamam, geliyorum.
Hadi bakalım açın. Ben de çok merak ettim, içinde ne var.
This is not a dream.
Aa, ne yaptın sen Cadı abla? Kızımı neye çevirdin sen böyle ya? Ay inanmıyorum. Kızımı nasıl kurtaracağım şimdi? Kızım Squid Game bebeği oldu. Ya Cadı abla biz de sana güvenmiştik. Neden böyle bir şey yaptın?
Ah, artık sihiri kimse çözemez. Nisa sonsuza dek Squid Game bebeği olarak kalacak.
Hayır. Hayır Nisa böyle kalmasın. Ya ne istiyorsun? Ne yapalım? Ya arkadaşlar benim bir çare bulmam lazım. Ne versem acaba ya? Bu cadıyı korkutmam lazım. Squid Game belki sihirin etkisi o zaman geçer. Ay hiç beni sallamıyor bu kadın ya. Bu abla ya kızımı Squid Game bebeğine çevirdi. Ne yapacağım ben şimdi? Arkadaşlar buldum. Bunun içinde sihirli bir süt vardı. Bunu vereceğim. Ne o? Cadının sihirini etkisiz hale getireceğim. Ama bunu cadıya vermem lazım. Cadının da bu içindeki sütü içmesi lazım. Bakalım inanacak mı numaramıza? Hadi arkadaşlar bir deneyelim. Cadı abla bak sana bir hediyem var. Lütfen bunu alır mısın? Ah, arkadaşlar şakam işe yaradı. Sessiz olun tamam mı? Bakalım açıp içindeki sütü içecek mi?
Aa, çok teşekkür ederim. Bunun içinde ne var böyle? Harika gözüküyor.
Hadi iç onu Cadı abla lütfen, sana aldık onu.
Ay çok lezzetliymiş. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Ay bana bir şeyler oluyor. Bu sütü içtim, bana bir şeyler oldu. Ah, Nisa da geri eski haline geliyor galiba. Değişik değişik hareketler yap.
Aa Nisa kurtardım seni.
Anne geldim.
Aa, bak cadı teyzeye süt içirdim, uyudu Nisa. <laughs> Ay uyudu Nisa, uyuttum.
Evet.
Sonra sihirin etkisi geçti Nisa.
Gel.
Ay bir daha bu cadı ablaya güvenmeyelim tamam mı Nisa?
Evet. Evet.
Baksana horul horul horlayarak <laughs> uyuyor ya.
Evet.
Aa çok komik. Bir daha bu cadı ablaya güvenmeyelim tamam mı Nisa ya?
Evet.
Verdikleri hiçbir şey almayalım. Ne yaptı gördün mü seni? Squid Game bebeğine çevirdi yaramaz.
Evet.